Ben buradan kaç... Lan! Takla attım sandım biliyor musun? Ekran şey oldu ya. <laughs> Dedim takla atarak girdik oyuna. Arkadaşlar bak speedrun'ı izle şimdi. Speedrun'ı iz- izliyor musun şu an speedrun'ı? Bak hemen. Tak.
What is going on?
Tam speedrun'ı yapacağım. Toolbox bulamıyorum ama.
Might be able to use this.
Arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar speedrun biraz sıkıntı çıkarabilir. Biraz daha yavaş oynasak bence bizim için daha faydalı olacak gibi. Leatherface yani hasarı fazla. Sağlık lazım bana. Sağlık lazım. Kız hey. Abi konuşmuyor ki bunlar ya. Bir bana şey yapmadı kiler ki heal basmadılar. Aha buldum heal'ı.
Really hurting. Gotta find help.
Yok çok dolmadı ki ya. Bana biraz daha heal lazım bu arada. Heh, şu doldurur beni. Tamam. Bak şimdi. Ödüm patladı. Fuse mu arayayım yoksa bildiğim yerden mi çıkayım arkadaşlar? Fuse ararsak ama ölme ihtimalim yüksek yani söyleyeyim. Tamam Fuse'u arar, arayalım mı Fuse'u? Katillere. Oğlum yine bizi yere... Ben evde değilmişim ki ya. Arkadaşlar evde değiliz biz bu arada. Bu sefer şu evden şeyden kaçayım ben. Şunu da heal'layayım da. Dur dur. Arkadan kaçacağım buraya. Biliyorum. Burada Fuse'u hiç bulamam ben. Geçen el vanadan kaçmıştık. Şimdi şurada arabadan kaçalım bakalım. Yedek alalım mı yanımıza? Alalım bence. Şimdi burayı açıyorum. Üstün yan kesici yeteneklerimle. Riskli. Bize bir toolbox daha lazım gibi ama.
I hope this is a way out.
Şu kapıyı açınca kırmızı oluyor ya. Gidiyor galiba bildirim değil mi katile?
Oh, look at this.
Çok fazla health var sağda solda. O Leatherface'ten iyi kaçtık ama orada ha, biliyor musun?
That might help.
<clears throat> Bırakıyoruz. Ah be burada. Tamam. Sakin oynayacağız şimdi. Panik yapmadan. Toolbox bulalım buradan bir tane. Burada da health var. Bir tane toolbox alabilir miyim? Teşekkür ederim. Hatta bize iki tane lazım toolbox. Toolbox araması uzun ya. Güzel. Dedeyi beslemiyorlar. Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde kaçıyoruz şimdi.
Just keep your head clear.
Çok ses yaptım.
You can do this.
Bu büyük sağlığı bırakalım burada. Unutturmayın. Lazım olursa tekrar geliriz. Evet o kız, o kız.
Let's see where this leads.
Ama korktum, biri geliyor ha galiba. Ödüm patladı. Hallediyorum, hallediyorum. Hiç merak etmeyin. Cook duyamaz bile beni. Birisi aa şeyi açtı galiba birisi. Basınçlı yeri açtı galiba. Tamam, bunu da hallettim. Kaçıyor, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Hiç problem yok şu an. E, Leatherface ne alaka şimdi burada? Buraya gelmiş. Leatherface burada ya. Campliyor abi, çıkışımı campliyor resmen. Bunun buradan gitmesi lazım arkadaşlar.
I can do this.
Ben ufaktan açayım burayı be. Kardeşim çıkışı bile camp. A, a, açtılar basınçlı kapıyı bu arada.
Şşş. İyi kapattığında demek ki bir de yarıda kesilmiyor ha. Kapa kapattı ya. Kaldığım yerden devam ediyorum. Güzel. Arkadaşlar burayı zorlayacağım. Risk budur çünkü. Ulan yine bayır domuzla kaçtı. Bir dakika ben kaldım sadece. Bir dakika hallettim hallettim hallettim. Bombus arkadaşlar çıkmayın, tek kaldım. Leatherface var ya bizi burada yakalarsa öper ha. Kapattılar, bir dakika dur dur. Leatherface gelecek buraya ya. Çok hızlı olmam lazım. Çok hızlı olmam lazım. Koş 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 koş. Allah kahretsin. Açıldı mı? Allah'ım lütfen hadi, ölmek istemiyorum. Sakin sakin sakin, panik yapmadan panik yapmadan. Hallettim. Kolaydı. Çok kolaydı bu arada. Easy peasy, hadi bakalım. Görüşürüz. Cici. Oh my god, kaçıyor. Tamam buradan da kaçtık. Kız çabuk koş. Vana burada daha.
Still locked.
Tek mi kaldı bu? Eyvah tek kaldı. Kanama da açıldı kıza şimdi. Ne yapıyorsun hala burada? Arkadan yeri biliyorsa kaçar ha bu arada. Eyvah Leatherface oraya gidiyor. Bayrancığım teşekkür ederim. Yüzü bitiş kesene hareket. Görmedi görmedi görmedi. Görmedi görmedi, hareket etme. Görmedi zaten ki.
They left.
Hadi ana kaçabileceksin, hadi yapabilirsin bunu.
I hope the others.
Hiçbiri gitmedi biliyor musun? Bak biliyor. Yeri biliyor. Bakayım nereymiş adı oranı? Çabuk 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 çabuk. Kaçar ya. Hiç ortada yoktu zaten. A F K olabilir belki hiç. Hala o neye uğraşıyor ya? Geçsene direkt. Güzel. Kapalı değil değil mi? Bu kadar basit.
There has to be a way out of here.
Hadi bakalım.
Be smart.
Hadi be abla. Sen de kaçtın. Güzel. dört escape. G G. <laughs> dört escape çok iyi oldu.
Güzeldi. Buradan da kaçtık. Basınçlıdan kaçtık. Şimdi sadece tek kaçmadığımız yer şey kaldı. Fuse kaldı. Ya ilk oyunlardır. Buba'nın aslında burayı terk etmemesi lazımdı. Orası açıldı. Buba direkt oraya gitti. Burayı bırakmaması lazımdı. Sağlam puan. iki bin üç yüz puan kasmışız ya. Emek var arkadaşlar, emek. Escape from Valve. Bunlar ikisi Valve'dan kaçtı. Biz de aynı yerden kaçtık. iki bin dört yüz puan yapmışız be. Oyunun başında yalnız paket olacaktık.